Aa! Zehra.
Merak etme, seni ezmem.
Efendim?
Hadi kalk.
Esra abla. Abla. Her şartlar mahşer. Kim nedir o taraftan git işte. Madem o kadar. Aa!
Ağam şer her akon. Ağam şer her.
Buraya hoş geldiniz.
Bu organizeyi düzenleyen spor salonu müdürü sanırım düzenlemiş. Faysal Bilmece'ye gerçekten çok teşekkür ediyorum. Şemdinli'de çok fazla bir şey yok zaten sosyal faaliyet ama burada olan sosyal faaliyet gerçekten çok büyük bir şey oldu bizim için. Daha çok fazla şeyler de bekliyoruz tabii ama bu hakikaten güzel oldu. Uludağ, Uludağ derlerdi ama Uludağ'a giden bence buraya gelsin. Çünkü burası Uludağ kesinlikle aratmıyor. Daha önceki yıllarda da kurulmuş da ben ilk defa geldim. Çok memnunum ve hep geleceğim. Daha çok gelmeyi düşünüyorum.
Güzelkonak Karakolu'na daha önce geçen yıl maalesef üç defa saldırı oldu. Geçen yıldan sonra çözüm süreciyle birlikte burada şu anda gördüğünüz gibi Gençlik Spor e, İlçe Müdürümüzün sayesinde e, burası kayak keyfine dönüştü. Kurşunlar yerine artık insanlarımız gördüğünüz gibi kayak e, kayakla e, hayatlarını daha güzel hale getiriyorlar. Diyeceklerim bu kadar.
Bizce çok iyiydi bizim bu köye koyduğunu. Bir de ikincisi bin iki yüz talebe var bu okulda. Hiç olmasa iki yüz üç yüz kişi alışır. İyi bir eğitim alanıdır. E, memnun olduk. Hem bizim müdür var.
Daha önce böyle aktiviteler var mıydı efendim burada Sayın Vekilim?
Geçen sene zaten kuruldu.
Evet efendim.
Geçen sene kuruldu. E, kaç senedir tabii bu terör nedeniyle hiçbir şey yapamadık. Hiç değil yani bizim köyde her her yerde e, yapamadık. Ama yavaş yavaş inşallah başlıyor. Memleket biraz böyle tezgahlar, böyle eğitimler iyi olur. Her hususta. Ee, Sağ olsun kaymakamlar da ilgileniyor böyle işlere. Kaymakamlar ilgileniyor. Ee, hepsini e, teşekkür ediyorum hepsine. Memnun olduk. Ee, İnşallah daha farklı imkanlar olabilir. Daha farklı imkanlar olabilir memlekette. Bize e, bütün arkadaşlara saygı ve selamlarımızı iletiyoruz.
Bizim güzel konak tesisi e, kayak merkezimiz. E, bu beş yıldır burayı. Gün geçtikçe de bizim öğrenciler artıyor. Şimdi seksen e, eğitimli öğrencimiz var. Yüzde yüze yakında gayri resmi e, arkadaşlar gelip, vatandaş gelip kayıyor. E, Yüksekova'dan buraya kaymaya geliyorlar. E, tesisimiz çok güzel. E, İnşallah bu tesisi gittikçe büyüteceğiz. Yani buraya bir kayak evi, e, baby lift'in yerine bir e, teleferik. E, yani bunlar hep düşünülecek şeyler. E, biz buraya Şemdinli'ye, yani Uludağ'ı buraya taşıdık. İnşallah bundan sonra daha güzel, e, daha mutlu yarınlar hep beraber gireriz.
Ay bizi mi çekiyor? İnanmıyorum. Çeksene.
Söyle. Deniz var ya, benim öğrenci geçen gün ne diyor?
Biraz.